Hep çizgi film seyretmek olmaz. Biraz babanın gollerini, maçları seyretmen lazım. Kaptanımız Ahmet İlhan ve Prenses Damla ile beraberiz. Kaptan, izin verirsen Damla ile konuşalım önce.
Tamam.
Evet.
Evet Damla, tebrikler.
Çünkü onlar da olmaz.
Nasılsın?
İyiyim.
Babanla beraber antrenmanı seyrediyorsun şu anda.
Evet.
Evet, Altınordu'nun son maçlarındaki başarılı performansını nasıl buluyorsun?
Çok iyi.
Son maçlara tribünde miydin?
Evet.
Tabii çok mutluyuz. Ligde son 4 maçımızı kazandık ve sevindirici tarafı gol yemeden kazandık. Bu 4 maçın 3'ünde golle takımıma katkı verdiğim için ben de çok mutluyum. Tabii bulunduğumuz konum bize gerçekten hiç yakışmıyor. Buradaki gencecik arkadaşlarımla birlikte gerçekten çok fazla çalışıyoruz. Çalışmalarımızın karşılığını alamıyorduk sadece ama bu bir yerde dönecek diyorduk. 4 hafta önce bu döndü. 4 haftadır galibiyetle ayrılıyoruz sahadan. Çok mutluyuz. Gerçekten bu bizim sosyal yaşantımıza da çok büyük katkı sağlıyor sürekli kazanmak. Mutlu oluyoruz yani, her şeyden mutlu oluyoruz. Bugün de prensesimle geldim antrenmana. Çok seviyor çünkü burada tesiste bulunmayı. Ablası da öyle. Ablası okula gittiği için gelemedi. Bununla idare ediyoruz şimdilik.
O zaman bir dahaki antrenmanda abla kardeş.
Onunla top oynuyoruz.
Ablamla saçlarımı suladık.
Evet.
Oo, saksıları, çiçekleri suladınız.
<laughs>
Çok güzel. O zaman demek ki Damla'yı daha sık getirmen gerekiyor.
Evet, daha sık getireceğim. Havalar da güzelleşti.
Şimdi çok iyi bir gerçekten son dönemde hem performans hem bu abilik çok şeye kattı takıma.
Ama Selma da geldi.
Biraz ondan bahsedebilir miyiz? Çünkü son 4 maçın kaynaşmasının ürünü olduğunu çok fazlasıyla aslında görüyoruz.
Ya sezon başından beri aslında ben 2 senedir buradayım. Başkanımız sağ olsun bu görevi bana layık gördü. Ben de onun yüzünü kara çıkartmamaya çalışıyorum. Bu sadece başkanımız için değil, yani kulübümüz için, bu Altınordu arması için burada var gücümle savaşmaya hazırım. Burada bulunmaya hazırım. Bu da ben takıma ne kadar katkı veriyorsam o kadar mutlu oluyorum. Genç kardeşlerimizle de 2 senedir buradayız, 2 senedir birlikteyiz. Onlar da benim niyetimi, samimiyetimi biliyorlar. Çok güzel bir ortamımız var. Gerçekten aile ortamımız var. 4 hafta öncesine gidecek olursak, evet çok kötü pozisyondaydık. Bu ister istemez sinirleri geriyordu. Biraz asabileşiyorduk. Onlar da öyle, ben de öyle. Ama içimizdeki gerçek hisleri çıkarttık. Bir toplantı yaptık. Başkanımız gelmişti. Ondan sonra kendi aramızda bir toplantı yaptık. Orada gerçekten hislerimizi birbirimize geçirebildiğimizi düşünüyorum. Ondan sonra sürekli birlikte beraberdik. Aktiviteler yaptık. Sadece saha içerisinde değil, saha dışında da beraber olduk. Hepsini ailemin içine soktum. Ben evime götürdüm hepsini teker teker veya beşer beşer. Bizi tanıdılar ve gerçekten ben onları ailem gibi hissettiğimi gösterebildim kardeşlerime. Onların da bu sevgisi bana gerçekten çok büyük bir mutluluk veriyor.
Dediğim gibi saha dışarısında ve saha içerisinde onlara yardımcı oldukça varım ben. Bir Ahmet İlhan onlara yardımcı olabildiği kadar bir Ahmet İlhan'dır. Saha dışında evet yardımcı oluyorum. Saha içinde de bu şekilde galibiyetlere katkı sağladığım için inanılmaz gururluyum, inanılmaz mutluluk duyuyorum. Tamamlayacağımızdan hiçbir şüphemiz yok bizim. Bizler inanıyoruz.
Sonra
Bize de herkes inansın.
Son söz Damla'nın olsun. Evet Damla, ne söylemek istersin?
çünkü deniz kızdan deniz.
Şampiyon Altınordu de.
Evet.
Şampiyon altında.
Altınordu.
Bravo, bravo Damlacığım.
Salla bir daha.